Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Bu evin fiyatı 5 milyon 400 bin TL. 5 milyon 400 bin TL. Ben zaman zaman Miras 7 destanından bildiğim kadarıyla böyle bir beyit okuyorum ya. Hani bunca emek, çanak çömlek nice oldu. Köy kadısı kambur felek nice oldu. Kambur felek kadı olarak biliniyor ya köyde. Kambur nene felek böyle yürüyünce işte şikayet etsen ne yapsın, arzu halini yapsan, saldım arzu halimi yaradana ancak dersiniz. Ama şartlar böyle. Ben bunu daha önce sunmuştum arkadaşlar. Yani daha uygundu. Ama birileri dedi ki taş çatlasa, taş çatlasa deyince bizim bölgeden çıkıyor. Çünkü taş çatlasa deniliyor ya. Öyle pehlivanlık yapmakla olmuyor bu işler. Ya alıyor başını gidiyor. Mazot kaç para oldu? Her şey birbirine bakıyor. Dolayısıyla bu adam da bunu yapıyor, satıyor. 3 tane var. Daha önce de sunmuştum, neydi? 4,5 falan. Geldim çekeyim bir daha dedim, hatırlatayım. 5.400 dedi. Biz de gidiyoruz. Valla mazot da pahalı. Boş gitmeyelim dedik. Şimdi evimiz bu. 5+1. Altta 2 oda. Bu taraf mutfak. Diğer taraf salon. Arkada 2 oda var. Üstte de 3 odası var. Tatlı şirin bir ev. Arsası 700 metrekare. En yakın denize 6 kilometre. Didim merkeze de efendime söyleyeyim ne kadardır? Didim merkeze 12-13 kilometre. Didim'in levhasına hoş geldiniz levhasına yani. Didim'in girişine 12-13 kilometre. Burada hastane yok. Burada 2 tane bakkal var. Süpermarket değil. Bakkal olarak nitelendirmek daha yerinde olur. Bir kafe var böyle park, belediye parkları gibi. Orada çay içersin, sohbet edersin. Bir tane de günübirlik burada çok fazla İngiliz vatandaşlar var. Onlar oturuyor. Dün biri yazmış, demiş ki ya Türkiye İngilizlere satıldı ya biz 5 milyon Türk tek Almanya'da var. Benim bir sürü kirvem var İngiltere'de. Ben de gitsem yani dünya artık globalleşti. Bunu söylüyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar 700 metre arsa 5 milyon 400 bin lira. Diğerleri de var. Yani ben 850 bine de ev sundum. 850 bin TL bitişik nizam. Ev hemen ikinci gün satıldı. Ben satmadım. Biri aldı, görmüş, gitmiş, almış. Hayırlı olsun, gözüm yok. Ben satsaydım daha iyi olurdu. Durum bu. Şimdi etrafı özetleyelim. Burada iki tane palmiye ağaç var. Hiçbir şey kelepir değil. İşte Miras 7 destanındaki gibi köy kadısı kambur felek nene şikayet etsen böyledir. Taş mı çatlar, gökten bilmem ne iner, hüyük mü açır, bir şey yok. Yani piyasa bu. İhtiyaç varsa alırsın. Yoksa taş maçta kimsenin işi yok. O yüzden gelirsin, aha odur meydan, arsalar var, kendin yap, alma ya da ekmek değil su değil. Şimdi taş çatlarsa deyince ben kimseye takmadım, bir şey yapmadım, tanımıyorum da. Şimdi bizim orada bizim büyükler derdi, biz böyle azılı hızlıyız ya, hızlı. Nefesimiz dar, yalan malanı birçoğumuz kaldırmıyor, bazıları kaldırıyor. Şimdi adam değirmene gidiyor ya, değirmene. Oğlunu değirmene gönderiyor. Her gün birine bulaşıyor. Her gün değirmen sırası bende. Un elenecek ya. Buğdayı eleyip un yapacak. Ondan sonra babası diyor ki oğlum bak akıllı ol yavrum, akıllı ol, akıllı ol. Yok ben paşayım diyor. Ben deli dümrülüm diyor. Bir gün babası kıyafetini değiştiriyor. Yabancı gibi değirmene gidiyor. Sıra benim diyor. Oğlu diyor ki sıra benim. Bilmiyor ki babası. Ondan sonra bir yatırıyor onu yere.
Diyor ki akşam <laughs> sırayı alıyor. Akşam eve geliyor. Baba diyor sen diyordun ya bir gün biri sana karşı çıkacak falan. Valla diyor bugün biri geldi diyor. Şimdi birinin yerine empati yaptıktan sonra pehlivanlık yapmak kolay. Şimdi benim böyle İzmir'den, Eskişehir'den o güzel şehirlerimize de selam olsun. Halay var ya şimdi ben de halay çekerim. Geliyor oğlum sen bilmiyorsun. Sen şimdi halayı bilmiyorsun. Halay bazen anladım. Halaya girince farklı. Şimdi çok komik olaylar oluyor. Değerli bir abim var. Ona da selam olsun. Ben halayı çekerim diyordu. Geldi halaya hiçbir şey bilmiyor. Neyse işte elin yumruğunu bilmeden, empati yapmadan her şey kolay kolay. Burada havuzu daha önce ben sunmuştum. Açılmamıştı. Havuz 40 metre civarında bir havuz var. Taşımalı sistem. Evet. Furkan biraz hızlı gel. Furkan sen ne böyle Gülhane Parkı'nda geziyorsun gibi. Biraz hızlı gel Furkan, zaten bu tripod Sedat Peker diyordu ya, tripod ismini de öğrendik. Evet arkadaşlar işte bu havuz burada. Dört tarafında at koştur. Evet böyle gezebiliriz. Tabi burada nesi var? Motor dairesi var. Denge deposu var. Bir tanesi suyu böyle hareket cız yapsın diye, biri de ne yapsın diye. Biri de devir daim yok suyu seviyede tutsun, diğeri de suyu hareketlendirsin diye. İşte burada ne var? Burada iki palmiye ağaç dilenirse buraya pergüle falan yaparsınız. Araç park yeri var. Orada mekanizması var. Dış gelip gidiyor işte, araç oraya girecek. 700 metrekare arsa ve Furkan ne gösterdik? Eksik bir şey var mı? Furkan hadi bahçeye gidelim Furkan. Evet bahçemizi de gösteririz. Değerli arkadaşlar yani şimdi çalışmanın şeyi yok. İhtiyacınız varsa alırsınız, yoksa almazsınız. Ben böyle doğal anlatıyorum ya. Yani bir şeyden değil. Kimse sistemim de yok, bir şeyim de yok. Adam diyor ki böyleleri para kazanıyor. E sen de çalış. Sen de git eline bir tripod al. Tarlada elma topla, bağ topla, keçi güt, bir şey yap. Çalışmanın ayıbı yok. Bu iş olmasa başka iş yaparım ben. Yani anladın? Taş toplarız, fındık satarız, çay satarız, ne bileyim ot satarız. Yani ot, yani bizim memlekette tırpan vardı ya. Öyle yaparız. İşte durum bu. Şimdi bura biraz çamur, yağmur da çok yağdı. Arkayı nasıl gösterir? Drone'u kaldırsak Furkan sonra. Neyse gel. Belki drone'u kaldırırız. Biraz da esinti var. İşte bu da arka bahçe. Arka bahçe. Evet geldik geldik geldik. Evin dört tarafını size özetlemeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar biraz dilim uzun, kusura bakmayın. Hiçbir şey kelepir değil. Hiçbir şey kalmadı. İhtiyacınız varsa alırsınız. Valla almasanız da geri kalırsınız. Ben size söyleyeyim. Alınmış alınmıştır. Ama yani bu gidişat nasıl olacak bilmiyorum. Yani çok Kuşadası soğuyacak da dün bir tane villa verdik 6 milyon. Ya adam yandakini alıyor, daha önce almış, ona da 7,5 diyor. Ayda kafa musallat taşına değdi. Neyse fazla beni tutma, biraz buraları tuttuk değil mi? Şimdi arkadaşlar çelik kapıdan içeri gireceğiz.
Yani hesap kitap sizin. Etüt. İşte al, ver, kaldır, biç. O şeyi biz bilemeyiz, siz bilirsiniz. Çelik kapıya gireceğiz. Eve merhaba diyeceğiz. Eve merhaba demeden burada bir kulübe var. Evet bak kulübe, buraya öteberi bir şeyler konulur. Prizi de var, lambası da var. Lambası da var. Ve geldik. Şimdi olay nedir? İnsan sermayesi adamlıktır. Bir tane türkücü var yani böyle hani çok sanatçı olmak iyidir. Ülkelerinde sanata değer vermeyen insanlar batar. Bizde de sanat oluyor, öyle evlat yetiştiriyor ki geçen gün bir türkücünün bir kızı çıkmış diyor parasız adam gereksiz adam. Ya sen o kadar para kazandın, o çocuğa hiç mi bir şey öğretmedin? Parasız adam gereksiz adam olur mu? Öyle temiz amcalar var ki hiç parası yok ama 1000 milyon dolarlık adamlardan daha değerlidir. O yüzden ben üzüldüm yani, dedim ya bu adam kızına hiç mi eğitim vermemiş? Ve geldik arkadaşlar. Bura niye yanmıyor Furkan? Furkan bu lambalar lan niye yanmıyor bunlar? Neyse geldik. Kapıdan eve merhaba dedik, yandı. Kapıdan eve merhaba dedik. Hemen burada bir tane portmanto var. Burada da banyo var. Bu tarafta mutfak, burası salon, iki tane oda da orada. Bir daha diyorum, iki oda orada. Mutfak burada, salon içinde şömine de var. Gel Furkan geç oraya, bir daha özetleyelim ya. Tam geç o kapının oraya. Biz burada patanaj yaptık. Evet. Şimdi biraz tam git. Furkan'ın olduğu yer mutfaktır. Onu gösteremiyor çünkü yüzü bu tarafa dönük. Burası salon. Burada bir banyo var. Burada kıyafetini kontrol et yeri var. Burada portmanto orada da var. Burada da var. Ve burada iki oda bir banyo var. Nereye önce gösterelim? Bir gel, bir koridoru bir gel, düşme, tekrar geri git. Koridoru bir özetleyelim. Böyle yap. Sonra böyle git. Tamam. Ho ho. Hadi geri git Furkan. Furkan geri git. Yerlerdeki taşlar da iyi. Pembe oda da yukarıda. Bakın bu dolaplar da güzel. Pembe giyerim pembe. Nazilli'ye de selamlar Ali amca. Evet. Burayı da bir göster. Çelik kapıdan gelince burada ayna kıyafetini kontrol et Emine teyze. Evet. Şimdi o zaman gel salona girelim biz böyle. Salon bu. Salon geniş. Ben daha önceki videomda biri demiş ki bu salon çok büyük bir salon. Yani ben şimdi metreyle ölçeceğim ya, bu sefer konuşamıyorum. Şeyim, hitabım bozuluyor. Tutukluluk yapıyor böyle şeyde yağmurda kalmış, hani askerler bilir, küf almış mermi gibi patlamıyorum o zaman. Ve burası salonumuz arkadaşlar. Ne oldu Furkan? Salonumuz bu. Salonda burada TV ünitesi, bu sürgülü kapı bir tane orada var, bir tane orada var. Şömine de orada. Şömine ile ilgili bir eleştiri vardı. Onu da şimdi şömineyi gösterince özetleyeceğim. Arkadaşlar işte salonumuz bu. Kliması buraya koymuşlar. Kaloriferin altyapısı var. Yerden ısıtma değil, petekli. Buraya özetlendi mi? Hadi geç böyle bir tara, sonra yüzünü şömineye çevir. Şimdi döndük döndük.
Şimdi şömine ya bu köşede olur ya o köşede olur değil mi? Şömineyi buraya koysan olmaz. Orada kapı var. Karşı TV ünitesi. Şimdi şömine bir tane burada oturacak adam. Biri de orada. Havuz zaten karşıda. Şimdi buraya böyle meclis kurulmaz ki, şömine gayet de güzel yeri. Yani şömine köşelerde olur. Bu görseli de daha iyi. Onu özetlemeye çalışırım. Yoksa hani varsayalım ki gel bakayım. Bak burada da şöminenin yeri var ama orası daha uyumuş. Yani biz bütün evlerde böyle görüyoruz. Şömineyi buradansa oraya koymak daha iyi. Salonu özetledik değil mi Furkan? Ledler, metler hepsi. Bir iki tane ufak eksiği var. Kapı, panel kapı yarım bir de tam. Bu muhtemelen 60'tır. Bu da 1 metre. Eski kapılar 80 santim falandı. Ancak kapılar artık büyük. Ve mutfağı özetleyelim sevgili Furkan. Sevgili Furkan. Evet. Yani artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Fiyatlar yükseldi diyorum. İhtiyacınız varsa alın. Yoksa şimdi sen bu iPhone yapamıyorsun. Sana desek çobanlık yap. Ben dağda taşta duramam. Tarım yap, onu yapamıyorsun. Uçak yap, yapamıyorsun. Yazılım yap, yapamıyorsun. Ne yapacaksın başka? Ancak yani şey yaparsın, inşaat yaparsın. Bizim Türkler de var Avrupa'da. Yani bakıyorsun o diğer yumurtadan çıkmış sarı kuşlar gibi Avrupalılar yazılım yapıyor, şey yapıyor. Bizimkiler orada da inşaat yapıyor. Döner yapıyor, işte kebap yapıyor ya da terzidir. Bir sürü şey var. Yani başka biz yaratıcı şeyler bilemiyoruz yani. Bir tane Tokatlı bir abi vardı. O güzel, o İsrail'e bile yazılım satıyor. Onunla gıpta ediyorum, gurur diyorum. O abi de YouTube'a takılmıyor. Ona da selam olsun. Ve burası şişman buzdolabı. Bura mikrodalga. Döndük, döndük, döndük. Burası çimson, işte mermer. Bura ocak. Bura bulaşık. Bura evye. Bura penceresi var. Mutfak şık, güzel. İki tane penceresi var. Bir orada, bir burada. Komple panjurları var. Yerden ısıtması yok. Ufak tefek eksikleri var. Bu buzdolabı gerçekten şişman. İki kapılı bir buzdolabı koyarsınız. Orada tamiratlar var. Henüz bitmemiş. Ve salona mutfağımızı özetledik. Dışını özetledik. Burada bir ayak yolu var. Madem burayı da gösterelim. Arkadaşlar bakın ayak yolu. Öyle taş maş çatlasın olmuyor. Bak bu Hilton dolabı bir bak bu görselde bir nalbura gidip sormana gerek yok. Bak bir yerde bu işte o tekzende mekzende yok böyle şeyler. Satamazlar da çünkü bunu yapamaz. Sadece bunu sor kaç paradır. Kapılar gayet güzel. İşte mesela bunlar sadece sor kaç paradır yani. Durum bu arkadaşlar. Burası da böyle. Şimdi Furkan bugün bana dedi ki anca insanlar araçlarını satacaklar dedim. Niye? Ya dedi mazot pahalı. Biz de gittik bir tane araba aldık. Biz niye aldık o zaman? Arabalar düşecek mi? Ben dedim düşmez. Bizim insanımız şeydir.
Yani lüksü seviyor. Öldürsen de araba maraba satmaz. O tutmaz dedim. Evet. Dün bu birinci oda. Dün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü ya. Ya ben de baktım herkes Kadınlar Günü yazıyor ama bir şey gözden kaçırıyor. Adam gidiyor birbirine böyle sahte mafyacılar var ya. Yani mafyacı zaten delikanlı adam mafyacı olmaz. Mafyacılar dişine göre adam seçiyor. Hiç eli ayağı düzgün bir adama mafyacılık yapanı gördünüz mü? Yapamaz çünkü gücü yetmez. O yüzden bakıyorsun 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadın kutsaldır, anne de diyoruz. O sözde işte adamlar, onlar da gidiyor birbirine kadın elbisesi giyip kadını aşağılıyorlar. Ya dedim bu 8 Mart herkes böyle yapıyor ama onu görmüyoruz. İşte böyle bir milletiz ya. O haberi nereden okudum? Dün ben baktım eski habermiş. Bir tane adam böyle ahlaksız bir adam. Bir tane başka bir ahlaksızı bulmuş. Etek giydiriyormuş. Ulan dedim ki ya bu bizimkiler kadın kadın diyorlar. Birbirine de etek giydirip işte kadın yani kadını aşağılama gibi oluyor. Bu ne lahana ne turşu, su, tuz bir şey var ya işte. Bu da ikinci oda arkadaşlar. Furkan ben batırdım herhalde, onu anlatamadım. Herhalde anladınız. Ve burada karşıda mutfak vardı. Yanında salon. Bu odayı gösterdik, o odayı gösterdik. Burada bir banyo var. Orada bir ayak yolu. Vestiyeleri, tavan mavanları gösterdik. Ve geldik, geldik. Affedersin Furkan, lamba yakayım. Burada da zemin katta iki oda, bir banyo, bir de ayak yolu, salon, ayrı mutfak, bahçe, havuz mavuzu gösterdik. Klozet, Hilton dolap, işte ayna seti ve sevgili Furkan, Furkan sen bana göre biraz iyisin. Dar yerlerde barınamıyorsun. Evet.
Tripodun şarjı alarm veriyor bu arada.
Alan versin. Bu da duşakabinimiz. Ben de dedim biz de gidip Arabistan'ın bir ülkesini mi işgal edelim? Bizde hiç gaz yok, petrol yok. Herkes birbirine vuruyor. Biz de nereye vuralım acaba? İran çok tehlikeli şeyi var, nesi var. İran'ın onların da böyle kimyasalları var. Irak gariban, Suriye'de bir şey yok. Acaba biz de bir ülke işgal edelim ki geç oraya mazot alalım, bari gaz maz alalım. Bizde bir şey yok. Bir sürü nüfus var. Bizimkiler hemen savaşa diyor, o zaman görürüz. Hadi bir ülke işgal edelim dese. <laughs> Bir de işin esprisi. Arkadaşlar burası da holumuz. Hol güzel. Buraya dolap molap konulur. Bir ne konulur? Yüklük, elbise, yatak, yorgan, eski yün eğer Anadolu'dan geldiyseniz sizde böyle yün döşekler, büyük yorganlar vardır. O zaman çünkü Anadolu insanı misafirperver olduğu için diğerlerine vallahi hiç lazım değil. Ve burası da işte merdiven kovası, aplikler burada. Ve geldik romantik odaya. Pembe giyerim pembe, pembe yakışır gence. Evet, bu balkonları açmayalım arkadaşlar. Zaten öyle büyük balkon yok ve burası nedir arkadaşlar? Pembe oda. Pembe oda, oda buke. Evet. Ya gayet de güzel bu renkler. Bunlar şampanya rengi. Şimdi değil mi yani şimdi?
Ve burası da işte banyoya girmeden önce buraya giysi dolapları yaratılır. Böyle dolap, böyle bir şeyler oraya da konulur, buraya da konulur. Kuşadası Soğucak'ta. Bakın biz dün bir yer verdik 6 milyona, adam bir tane daha alacaktı. Dediler vallahi 7,5. Adam da almadı, param yetmiyor, gitti. Neyse arkadaşlar, burası da 3. oda yapmış oldu. 3. odanın içinde bir banyomuz var. Tripod alarm veriyor, alarm. Bakın şimdi çimson, üstünde bu var. İşçiliği gerçekten harika. Yani bu televizyonda, bu telefonda görmüyor olabilirsiniz. Ama yerinde görürseniz yani hatasız hiçbir şey yok. Bizim de bir sürü hatamız var. Her şeyin kirli tarafı var. Ama ev güzel. Yani 5 milyon 400 pazarı var mıdır yok mudur? Var desem ne bileyim yani gelip bakarsınız. Paranız varsa alırsınız. Yoksa ağlayıp sızlamaya gerek yok. Yani geçen biri beni aradı. Müşteri ya. Valla sözde müşteri. Alo dediği gibi anladım. İlgi bekliyor. Yani sanki hani böyle bazı nazlı teyzeler var ya, kocasına naz yapıyor. Ya baktım çok konuşuyor. Dedim bu müşteri değil. Dedim abi ben sana kırmızı halı mı sereyim? Yani ev alacaksan kendine alıyorsun. Yani ben ne yapayım yani, anladın mı? Şimdi lazım olursa zaten adamı kovsan da alır. Önemli olan biz doğruları söyleyelim. Bu da dördüncü oda yaptı. Yerler parke. İşte pembe odayı gördünüz. Bunun renkleri de başka. Televizyon kabloları falan. Yani evdir, ne olacak yani. Ya bak biz bile yaşlanıyoruz. Çocuktuk, büyüdük. Bizim orijinallığımız bile bozuluyor. Ya ahlaki anlamda tartışılır. Biz diyoruz biz ahlaklıyız. Önemli olan sizin demeniz lazım. Ama insan kendi beğenirse yetiyor yani. Durum bu. Bu da 5. oda. Odalar büyük. Bakın bu 0.5'e atıyoruz. Burada iyi olmuyor. Ben çok ev satıyorum diyebilirim. Ama kim geldiyse bazısı videodaki gibi oldu diyor. Bazıları anlamamış. O yüzden siz de yerinde bakmadan karar marar vermeyin. Ve geldik. Bazen böyle büyük evler oluyor ya, bu malikane. Biri burada elini yıkıyor, biri burada. Neyse iki evye burada iki tane nedir bunlar? Bir şeydir. Burada çamaşır, aşağıda da yeri vardı. Burada başka bir şey. Bu dolaplar da var. Klozet. Ve Furkan gel. Furkan kaç banyo oldu ya? Biz çok konuştuk. 1, 2, 3. Değil mi? 3 banyo, 4 WC. 3 banyo, 4 WC diyelim ya. Bir tane fazla çıkarsa çıksın. Bu da köşeye girmiş. Evet. Arkadaşlar size özetlemeye çalıştık. Yerden ısıtma değil, kalorifer tesisatının altyapısı var. Buralarda doğalgaz yok. Akbük denizine 6 kilometre, biraz git yüzüme tutma babam, hadi git. Akbük denizine 6 kilometre, Didim'e levhalar var ya, nüfus, hoş geldiniz. Şehrin girişinde sanayi var. Oraya da 12-13 kilometre ölçmedim.
Durum bu. Şimdi burada bir oda var, burada bir oda, orada bir ebeveyn banyolu oda vardı. Burada 3 oda, banyo 1, bir de o odanın içinde etti 2. Burada da yukarı çıkmak için nasıl çıkılır? Günün birinde çıkmak isterse buraya seyyar merdiven yapıyorlar. Ya da katlanır merdivenler olur. Ve şimdiyi çok kullanıyorum. Evet, bu taşlar da güzel. Video çok uzun olduysa kusura bakmayın. Yani siz de izleyin. Ve arkadaşlar geldik. Evet. Tam 3 banyo 4 WC varmış. Doğru sunmuşuz. Doğru sunmuşuz. Bu ayak yolunu da işte WC sayıyoruz. İşte böyle. Arabanın anahtarını buraya koyabilirsiniz. Ne bileyim kamera mamera bir şeyler var mıydı yok muydu? Yoksa takar bence abi. Burayı da özetledik. Bir eksiğimiz olduysa kusura bakmayın. Hoşça kalın, iyi günler.